Günaydın.
Kestik.
Sete gidiyoruz.
Sete gidiyoruz.
Yoruldum.
Sabret. En kolay yolu bir sekiz yüz sekiz iki seç.
Slider da yanımızda olsun. Falan kaymalar yapacağız.
Olur. Hacı Ronin.
Ronin.
İki kamera olmuş.
Bir tanesi de elde böyle.
Ya üf Bahar be.
Sen ne yapıyorsun ya?
Çekiyorum, ne istiyorsun ya? Yok bir şey. Suç ortağım. Tavşan ne diye çağrılır ya?
Sibel ne haber?
Esma'nın değil, Sibel'in.
Vladimir. Lens mi kirli? Abi sileyim.
Biraz daha iyiyiz galiba.
Seni mi kıracağım? Madem böyle bir güzel şey yapmışsın koreografi.